Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Dizi Haber kanalı sizler için Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin muhteşem görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Ve bu muhteşem tatil görüntülerinin en güzel paylaşımlarını sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, güzel fotoğraflar çektiren, en güzel görüntüleri sık sık paylaşan güzel çiftimizin en mutlu ve en özel anlarını sizler için hazırlayıp sunuyorum. Eğer sizler de kanalımda izlediğiniz bütün videoları beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni paylaşımlarla, yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.